Hazırsak başlıyorum. Yeah, we will not.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
Arkadaşlar stadyumumuz arkada, sağımız görüyorsunuz.
Line to slide to make the catch.
Hazırlıklar var daha
Nicely done. Sinking liner to right field, and Myers comes in to make the grab.
başlamak üzere. Ama buradaki ortam şahane. Bakın.
And he's 22 run. Think Pittsburgh.
Başlangıç vuruşuymuş az önceki. Bize hediye olarak havlu verdiler arkadaşlar.
And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
İnsanlar sadece oraya gelip arkadaşlar oturmuyorlar. Yani buralarda da böyle oturabilirler. Çocuğunuzu burada kuma bırakabilirsiniz. Şurada yeşilliklerde oturabilirsiniz. Bizim gibi yürüyüş yapabilirsiniz. San Diego Downtown. Bu maçın biletleri böyle 30 dolar 40 dolar en ucuz olan biletler. Ama yani önemli olan maç izlemek değil. Burada insanlar geliyor, işte takılıyor. Burada biralar alabiliyorlar, işte bir şeyler yiyecekler alabiliyorlar. Takılmaya geliyorlar açıkçası yani. Maçı çok da izleyen yok. <laughs> Biz de içecek bir şeyler alalım.
And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within.
Burada. İşte özet. <laughs> Havlularımdan ayrılamıyorum ya. <laughs> Nedense çok seviyorum böyle şeyleri. Biz de bir maç günü geldik. Downtown'da yaşıyoruz, şehir merkezinde yaşıyoruz. Bizim evimize 10 dakika. Hemen yürüyerek geldik, şanslıyız. Ama yani bu maçların olduğu gün bizim evler o kadar çok trafik oluyor ki size anlatamam. Bu kadar insan nasıl gelecek? Hale bakın ya.
Oh, dreamy, breezy.
Burası da arkadaşlar para tuzakları. Şapkalar. Bakalım bir Padres şapkası. Ne? 36 dolar mı? Wow arkadaşlar ne oluyor? Bir Padres tişörtü 59 dolar. Her şey çok fazla.
Yani maç
Bunlara ne deniyor? Jersey mi?
Jersey ya.
149 dolar.
Dolares.
Doları San Diego'nun jersey'si. Bakın beyazları var, o rengi var, siyahsı var.
Bence en güzeli bu.
Evet, onların renginin en güzeli bu.
Bu da güzel de.
Çok kirlenir.
Bunlar San Diego yazmıyor. Padres yazıyor.
Kir tutar. O Padres'te bu çocuklar almışlar.
Bu da üçüncü form.
Önüne ne yazıyor? San Diego.
San Diego. Bu da güzel aslında.
Bu da güzel. Siyah. Yani arkadaşlar kısacası maça girmemeniz için gerekli her şey var. Alkol var, yemek var, alışveriş var. <laughs> Maçı da izleyen işte bir kısım var yine. Beyzbol da Amerikalıların zaten milli sporlarından bir tanesi. Bizim böyle futbolumuz gibi falan, onlar bunu çok seviyorlar. Güzel yani ama anlamanız için çok böyle bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Biz bayağı bir anlayamadık, hatta belki hala anlayamıyoruz yani.
That's not 300.
Oh, it is not? Oh, I assumed it was like 1
Arkadaşlar asansöre bindik. Böyle bir arkadaş bize yardımcı oluyor. Bu da özel bir event için kapatılmış arkadaşlar. Böyle bir eventi kapatıyorsunuz ve kendiniz izliyorsunuz. Burada da ufak bir deniz manzarası ve yolcular ve kocam. Arkadaşlar böyle yerlerde biralar 13 dolar, 15 dolar. Yani ne yapıyorsunuz ya? Her şey niye böyle? <laughs> Ben kızıyorum yani. Hani bulmuşsun, yapıyorsun yani böyle 300 işte 15, 13 dolar bira. Yapma abi. Ne oluyor yavrum? Bağırış çağırış. Bizim 321 gidiyoruz. Sonunda bulduk.
Arkadaşlar en iyi oyuncumuz Tatis. Hasta sakat. O yüzden o bugün yok. Ondan sonra ikinci iyi oyuncumuz Manny var. Ondan sonra Manny.
Manny Machado.
Manny'cik az önce çok güzel attı. Ama anlatsan bir şey oldu orada, olmadı yani.
Yani en yüksek sayıyla en düşük sayı, yani sayı alamama arasında böyle bir metrelik bir fark vardı. Bir metre solda kaldı top. Alamadı.
Ve bir şey olmadı. Adam yıkıldı ama böyle adam öyle yaptı.
Böyle yaptı adam.
Adam böyle yaptı.
Ulan dedi.
Bizimkiler olsa bu diye başlarlar ama işte adam böyle yaptı.
Yok, bu diğer takım sayı kazandığında arkada sesler geliyor. Taraftarlar karışık oturuyor falan. Enteresan yani.
Diğer takımın taraftarlarıyla biz aynı yerde oturuyoruz. Diğer takım da hangi şehirden? Pittsburgh'tan. Pittsburgh'tan gelmişler buraya. Atina ve Pittsburgh'tan geldi. <laughs> Neydi o vardı ya. Onlar böyle bir seviniyorlar, diyorlar ki ooo hey falan yapıyorlar. Biz biraz konuşuyoruz. Adam bir arka sıramızda oturuyor yani. İnanılmaz.
Değişik.
Bize havlu vermişler arkadaşlar. Derviş. Üşümeyelim diye örtünüyoruz. Arkadaşlar şimdi bir oyuncu hazırlanıyor. Onu bekliyoruz. Adı da Kim? Ben de diyorum ki kimi bekliyoruz?
Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy, on our tiptoes.
Güzide köprümüz, Coronado köprümüz. Bir de beni Coronado ile çek.
Eski kupalar falan var bak. Bakın var.
Eski starlar. Respect teyze.
98'deki şampiyonluk maçının bileti var değil mi?
Aa bak, bu da aldıkları kareler herhalde. Bak böyleymiş o kareler.
Benim burnuma otomatikman köfte ekmek kokusu geldi arkadaşlar <laughs> stadyum çıkışında. Touch screen. Ne yapıyormuş bu?
Buraya geliyorsun. Mesela buradan Music, Memorable Moments diyelim. Tarihi anlar. Mesela 2016 All Star Game dedik. Watch Now diyorsun. İzleyebiliyorsun. Ya burası buranın mini bir müzesi gibi işte.
Aynen.
Tarihi şeylerini gösteren.
Bu açtığımız şeyi izliyor. Buradan da istiyorsa durduruyorsun. Kapatıyorsun. Şu an o yıla gittik yani. Bizi ışınladı.
Evet, 2006 All Star'a gittik.
All Star. Aa, koşu. Biz de koşacağız. Tam bir stadyum çıkışı. Hot dog ve hot dog ve hot dog. Ah, keşke bir Türk köfte olsa. Burada bir evsiz arkadaşımız. Vallahi hot dog'unu alan gelmiş. Bu abla da kendisi hot dog yapıyor zaten. İşte downtown. Günün en güzel anı bizim şimdi eve yürüyerek gidecek olmamız. Çünkü burada gerçekten arabayı park etmek dert, arabayı aldın, trafiğe çıkmak dert. Ama bizim şimdi 10 dakika. Maçı bitiriyoruz. Loy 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 loy. Hiç bunlarda bir fanatizm, bir coşku yok ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Bye.